Öncelikle herkese merhaba. Yine bir video, her zamanki gibi yine bir fan videosu. Ama bu seferki fanımız biraz farklı gördüğünüz gibi. Yarısı yeşil, yarısı kırmızı kartının. Bu Erensan kazanlarda kullanılan bir fan modeli. Gördüğünüz gibi geldiğinde çalışmıyordu. Çalışmamasının sebebi ise işlemcili bir karta sahip oluşu. Şurada gördüğünüz gibi işlemcisi var ve kartın bazı elemanları yanmış. Ayrıca işlemci de arızalı olduğu için bu şekilde bir yol izliyoruz. Bu kartı buradan çıkartıyoruz ve mevcutta bulunan bizim kırmızı kartımızı buraya takarak fanı yeniden aktif hale getiriyoruz ve çalışmaya başlıyor. Buradaki önemli nokta şudur yalnız. Hani bu fanlar dışarıdan baktığınızda hepsi birbirine yakındır görsel olarak. Burada bizim bilmemiz gereken tek bir nokta bu fanın kaç devirde döndüğüdür. Yani bu fanı 3500 devirde mi dönüyor, 5500 devirde mi dönüyor, 6500 mü, 7000 mi, 8000 mi, 4500 mü? Bu devirleri bilmemiz gerekiyor ki bu fanı tekrardan hayata döndürelim ve kaldığı yerden çalışmaya devam etsin. Bu önemli bir nokta. Hani devrini bilmemiz gerekiyor bu kartı tam olarak buraya taktığımızda randımanlı bir şekilde çalışabilmesi için. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya bu kartla hani bütün kazanlara, bütün fanlara müdahale edebilir misin, çalıştırabilir misin diye. Evet, şu gördüğünüz kartla, bunun tabi versiyonları da var elimizde şu an için. Şu kartla yazılımsal olarak müdahale ediyoruz ve bu fanlar tekrardan çalışmaya başlıyor ve olması gerektiği devirde çalışmaya başlıyor. Şimdi bazı arkadaşlar piyasadan duyuyoruz. İşte farklı kartlar takıyorlarmış, kazanların eşanjörleri deliniyor ya da ses yapıyor kazanlar, çeşitli arızalar verebiliyor. Bunun gibi sorunları ortadan kaldırabilmek için dediğim gibi bu fanın kaç devirde döndüğünü bilmemiz gerekiyor. Bu fanın kaç devirde döndüğünü bildikten sonra bizim için olayın gerisi tamamen teferruattan ibaret. Şu anda bunun montajını yaptık. Kart üzerindeki işlemleri gerçekleştirildi ve testini de sizinle birlikte yapacağız yine her zamanki gibi. Hemen görelim ne oluyor. Şu anda soket bağlantılarını yaptım ve fanı şöyle tutacağım çünkü ön kapağı olmadığı için şu şekilde tutacağım ve testini bu şekilde yapacağız. Şöyle ayarladım. Şuradan hem fanın bir kısmını göreceksiniz hem arkadaki fanı göreceksiniz. Şu anda kapalı ve başlıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi fan beklemede. Devri yükseltmeye başlıyorum ve fan dönmeye başladı.
Gördüğünüz gibi istediğim devirde şu an kontrol edebiliyorum fanı. Bu fanın maksimum devri 3600 devir bölü dakika. Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ve yerine gidip montajı yapılacak ve kazan kaldığı yerden çalışmaya devam edecek. Dediğim gibi Erensan kazanlarda bu fanlar kullanılıyor. Ama bunları bize gönderirken devrini de belirtirseniz çok daha sağlıklı sonuçlara varabiliriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.